Merhaba arkadaşlar. Şimdi O merkezi dairesel düzlemde bulunan eşit büyüklükteki üç tane kuvvet verilmiş. Hangileri doğrudur diye sorgulanıyor. Şimdi bakın yarıçap üzerinde ya. Çemberin üzerinde F bir yarıçap kadar, F iki yarıçap kadar, F üç yarıçap kadar. O yüzden şu yan çizgiler büyüklüğü anlamına geliyordu. F birin büyüklüğü de yarıçap kadar, F üçün büyüklüğü de yarıçap kadar. Yani büyüklükleri birbirine eşittir. Yani zaman belirtmek istiyorum. F bir eşittir F üç dese işaretlemem. Çünkü biri yukarıya biri çapraza. Vektörlerin yönleri aynı değil. Sadece büyüklükleri eşit olduğu için bir doğrudur. Şimdi ikinci şıkta F bir ile F ikiyi toplarsanız F üçün ters yönlüsü ve eşiti midir diyor. Şimdi F bir ile F ikinin toplamı şöyle gelirsem paralel kenar yöntemine göre şöyle çizersem şöyle bir kare olur. Karenin şu köşegenidir. Bakın bu F bir R kadar, F iki R kadar, burası R kök iki kadar olur. Ama F üç R kadardır. Bakın ters yönlü oluşu doğru ama F üç R kadar, bu bileşke F bir ile F ikinin bileşkesi R kök iki kadardır. O yüzden birbirine eşit olmazlar. Büyüklüğü tutmuyor. F bir, F iki, F üç toplarsan sıfır yapar mı? Bakın F bir ile F ikinin bileşkesi şöyle R kök üç kadar, R kök iki kadar. Bu da R kadar. Birbirine eşit büyüklükte olmadığı için zıt yönlü olmasına rağmen sıfırlayamazlar deriz. O yüzden de bu Aydın şıkkındaki gibi yalnız bir doğru cevap olacak şekilde karşımıza gelecektir. İyi günler dilerim.